Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimizin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. İnşallah bulunmuş olduğumuz Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize nimet olarak ihsan etmiş olduğu Ramazan ayının gecelerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu Sünen-i Tirmizi'de geçmiş olan hadis-i şeriflerden kısa kısa bölümler olmak üzere inşallah hadisler okuyup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyruklarını yerine getirmeyi veya onun buyurmuş olduğu emirleri öğrenmeyi uygun görüyoruz. Rabbim Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz bu hadislerle öncelikle kendimin, daha sonra da sizlerin amellerini artıran kullarından olmamızı her birimize nasip etmesini kendisinden temenni ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her birimizin bildiği üzere her kim Ramazan ayına erişir ve Ramazan ayının gecelerini Allah Azze ve Celle'nin affı ve mağfiretini ümit ederek değerlendirir ise o kişilere Allah mağfiret eder, o kişilerin günahlarını bağışlar diye bize buyurmakta. Bulunmuş olduğumuz zamanda yaz gününün hasebi ile 16-17 saatlik bir oruç tutmanın akabinde haliyle her birimize bu geceleri değerlendirmek zor gelmekte. Fakat her değerlendiren kişi bilmekte ki Allah Azze ve Celle kendisine karşılıksız mükafatını ne yapacaktır? Verecektir ve günahlarını affedecektir. Bundan dolayı Ramazan gecelerini ihya etmiş olan bütün Müslümanları Allah Azze ve Celle'nin rahmetini kendilerine temenni ediyorum. Rabbim Azze ve Celle inşallah bağışlar, mağfiret eder. Zira herkesin bulunmuş olduğu halde bu günleri değerlendirmesi bayağı bir meşakkatlidir. Fakat kim meşakkat çeker ve meşakkatin karşılığını da ahirette havale ederse Allah Azze ve Celle onun o çekmiş olduğu meşakkati karşılıksız bırakmayacaktır. Bu ön açıklamanın arkasından Sünen-i Tirmizi'de birinci başlık temizlik bölümleri olarak bize bildirilen bölümdür ki hadislerin ben geçmiş olduğu Tirmizi'deki kaynaklarını okumayacağım. Fakat her biri bu okumuş olduğumuz hadisler inşallah Ramazan boyuncaki Sünen-i Tirmizi olarak belirttiğimiz kaynakta yer almakta. Oradan her birinin kaynağı mevcuttur. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın bize bildirmiş olduğuna göre Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize şöyle buyurdu ki şunu da hatırlatalım. Hadis-i şerifleri metinsiz olarak okuyup daha fazla hadis okumayı ümit ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu Hadis-i şerifte abdestsiz namaz kabul edilmez. Ganimetten aşırılarak elde edilen hiçbir maldan da sadaka kabul edilmez diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne yapmıştır? Bize buyurmuştur. Her ibadetin belirli bir şekilde şartları olduğunu bilmekteyiz. Namazın şartı da nedir? Abdesttir. Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için sadaka vermek istiyorsak o sadakayı da helal maldan vermek için çaba ve gayret sarf etmeliyiz. Bunun yanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurmuş olduğu üzere ganimetten kim zerre miktarı çalar ise Allah Azze ve Celle onu ahirette ne yapacaktır? Azabına dahil edecektir. Ki bu noktada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hizmetçi olarak hizmet eden Kirve isimli bir kişi ganimet mallarından bir ufak tefek şeylerin katılabileceği bir ne almıştı? Kap almıştı. Örgüyle örülmüş bir kapı almıştı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun bulunmuş olduğu savaşta onun öldüğünü gören sahabelerin şu sözü üzerine helal olsun, Allah'ın Resulüne hizmet etti ve neticesinde de cennete gidenlerden oldu, şehit oldu diye söylediklerinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuştur ki hayır, o cennete değil cehenneme gitmiştir. Zira o ganimet mallarından çalmıştır diye buyurmuştur. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle'nin dini uğruna verilmiş olan mallar çok değerli ve çok kıymetlidir kardeşler. Diğer rivayette ise abdest almanın değer ve kıymeti olarak bize bildirilen hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmekte ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bize şöyle buyurmakta. Müslüman veya mümin bir kimse abdest alırken yüzünü yıkadığında gözleriyle işlediği her türlü günah abdest suyu veya suyun son damlasıyla dökülür ve yok olur. Ellerini yıkadığında ise elleriyle işlediği her günah suyun son damlası ile dökülür ve her günah yok olur. Böylece günahlarından temizlenmiş olur diye ne yapıyor? Efendimiz bize buyuruyor. Yani kişi namazına devam ettiği sürece almış olduğu her bir abdestle günahlarının affedildiğini biz öğrenmiş oluyoruz. Yani Allah Azze ve Celle'nin dininin ne kadar güzel olduğu ve bizi ne kadar temizlediğini algılamış oluyoruz. Bundan dolayı kişilerin yapmış olduğu günahlarla uğraşmaktan ziyade yapmış olduğu güzelliklerle değerlendirmek en önemli işlerimizden bir tanesidir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Diğer rivayette ise namazın anahtarı temizliktir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Ali radıyallahu anhu bize bildiriyor ve Efendimiz şöyle buyuruyor. Namazın anahtarı temizliktir. Namaz içinde yapılması yasak olan şeyleri haram kılan şey ise tekbir getirmektir. O şeyleri helal kılan ise selam vermektir. Yani her birimiz biliyoruz ki en nezafetü minel iman diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Temizlik imandandır. İmanın bir şubesi de temizliktir. Namazın anahtarı da temizlik olduğunu algılıyoruz. Ve kişi tekbir getirip de namaza başladığı zaman namazın içerisinde hiçbir fiil yapma halinde olamıyor. Namazın içerisindeki şartları yerine getirmesi gerekiyor. Selam vermekle de o istemiş olduğu fiillere açılmış oluyor. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyurmuştur. Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdest almaktır. Tuvalete girerken yapılacak olan duayı Enes bin Malik radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle bize rivayet ettiği bildirilerek Efendimiz buyuruyor. Allah'ım erkek ve dişi tüm şeytanlardan ve tüm pisliklerden sana sığınırım. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais diye ne yapıyoruz? Her birimiz helaya girerken dua ediyoruz ve tuvaletten, heladan çıkarken yapılacak olan dua olarak ise Hazreti Ayşe validemizden gelen rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Lütfunla ya Rabbi beni bağışla, yani gufraneke diyerek tuvaletten de çıkma halinde oluyoruz. Tuvalette girdiği zaman kişi kıbleye dönebilir mi? Başlığı altında Ebu Eyyub el-Ensar radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tuvalete girdiğinizde kıbleyi karşınıza almayın ve arkanızı da çevirmeyin. Doğu ve batı tarafına dönünüz. Hadisi rivayet eden Ebu Eyyub radıyallahu anhu diyor ki, Şam'a geldiğimizde tuvaletlerin kıbleye karşı yapıldığını gördük. Buralara girince mümkün olduğu kadar başka yöne yöneliyor ve Allah'tan af diliyorduk. Evet, bu noktada bize bildirilmiş olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bevletmesiyle ilgili iki tane rivayet var. Ayakta bevlettiği, çöplükte olduğundan dolayı çöplüğün arkasına geçip milletin kendisini görme halinden dolayı ayakta bevlettiğini Kaynaklarda bize bildirilmiştir. Mutezile görüşü ayakta bevletmeye yönelik amel etmektedir. Oysa ki önemli olan Müslümanın ayakta bevletmemesidir. Zira bütün ehl-i sünnet alimleri, selef-i salihin alimleri ayakta bevletmeyi nehyetmiştir, yasaklamışlardır. Zira hadislerde biz şerhlerine bakmalı, muhaddislerin açıklamalarını ön planda bulundurmalıyız kardeşler. Ayakta küçük abdest bozma yasağı olarak ise Ayşe radıyallahu anh'tan aktarıldığına göre şöyle bize bildirmiştir. Kim size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayakta küçük abdest yaptığını söylerse ona siz inanmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çökmeden küçük abdestini yapmazdı diye buyuruyor. İşte bu noktada kimi kişiler Hazreti Ayşe validemize bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o çöplük arkasında ayakta bevlettiğinden dolayı lanet okuma halinde bile olmuşlardır ki Şialar, Mutezile mezhebinin içerisindeki bazı şahsiyetler bu noktadadır. Ama ayakta abdest bozma durumu söz konusu değildir ve kıbleye dönme hali de söz konusu değildir kardeşler. Tuvalette sağ elle temizlenmenin hoş olmayışı başlığı altında ise Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre babasından şöyle rivayet etmiş ve bize bildirmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kişinin sağ eliyle taharetlenmesini yasakladı. Kişinin sağ eli ile taharetlenmesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yasaklamıştır. Bu söylemiş olduğumuz başlıklar içerisinde de fıkıh kaynaklarından daha geniş bir şekilde teferruatlı açıklamalara bakılırsa her birimiz adına fayda olur. Zira ben açıklamaların her birinde bulunmayacağım. Çok kısa, öz yapmam gerekli olan açıklama olursa onu söyleyeceğim kardeşler. Ve ayrıyeten su bulunmayan yer ve zamanlarda taşla temizlenmenin gereği başlığı altında Abdurrahman bin Yezid radıyallahu anh bize şöyle aktarıyor. Selman radıyallahu anhuya sizin peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem size her şeyi hatta abdest bozmayı bile ne yaptı? Öğretti denildi de Selman radıyallahu anh evet bizi büyük ve küçük abdest bozarken kıbleye doğru dönmekten, sağ el ile taharetlenmekten, taharetlenmeyi üç taştan az olarak yapmaktan, kemik ve tezekle taharetlenmekten de ne yaptı? Bizi yasakladı diye buyurdu.
Evet, Selman radıyallahu anh'ın anlattığına göre yukarıdaki Resulullah'ın bildirmiş olduğu rivayetleri tekrar bize hatırlatmış oluyor. Taharetlenilmesi yasak olan şeyler nelerdir? Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyurmuştur. Tezek ve kemik ile taharetlenmeyin çünkü o cin kardeşlerinizin azığıdır. Cinler onlarla iştigal eder, onların içerisinde bulunur, onlardan yerler içerler. Ondan dolayı siz onlara tezek ve kemiğe bulaşmayın diye buyuruyor. Bu arada yemiş olduğumuz etlerin kemiğini atarken Bismillah diyerek atmamız gerekliliği de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu rivayetlerde geçmektedir. Zira besmele ile attığımızda o atmış olduğumuz kemikleri Müslüman cinler yer. Su ile temizlenmek, Ayşe radıyallahu anh'tan aktarıldığına göre şöyle demiştir: Kocalarınıza su ile temizlenmelerini söyleyin. Ben onlara bunu anlatmaktan utanıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su ile temizlenirdi diye bize buyurmuştur. Açık yerlerde tuvaleti insanlardan uzak yerlere yapmak başlığı altında Muğire bin Şube radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir gün yolculukta idim. Tuvalet ihtiyacını gidereceğinde insanlardan uzaklaşırdı. Ki şimdi Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu tuvaletlerin daha fazla olmasıyla bu hal nedir? Ortadan kalkma durumundadır. Ama açık mekanlarda insanlardan uzaklaşmanın gerekliliğini algılamış oluyoruz. Yıkanılan yere küçük abdest bozmanın yasaklığı başlığı altında ise Abdullah bin Muğaffel radıyallahu anh'tan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Biriniz yıkandığı yere idrarını yapmasın, şüphe ve vesvesenin birçoğu bundandır diye buyurdu. Ki bu noktada muhaddislerin yapmış olduğu açıklamalar şu şekildedir. Kişinin o gün gusletmiş olduğu yer ileğinin içiydi. Yani kapalı bir kabın içiydi. Zira o yıkanmış olduğu suya bevletmesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasakladı. Yaşamış olduğumuz bugün de banyolarda kişinin bevletmiş olduğu bevli, idrarı kendi o yıkanmış olduğu suyun içerisinde kalıp da kendisine zarar verme durumunun olmadığını söyleyen, şerh etmiş olan alimler de vardır. Bunu da açıklayalım. Diş temizliği için misvak kullanmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Eğer ümmetime zorluk verecek olmasaydım, Her namaz için misvak kullanmalarını emrederdim. Eğer ümmetime zorluk vereceğine inanmamış olsaydım, her namaz için misvak kullanmalarını emrederdim. Uykudan kalkan kimse elini yıkamadan su kabına daldırmamalıdır. Başlığı altında Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Biriniz gece uykusundan uyandığında elini 2 ya da 3 sefer yıkamadan su kabının içine sokmasın. Çünkü elinin nerede gecelediğini bilemez diye bize bildiriliyor hadisi şerifte. Yani kişi uyandığı zaman ellerini yıkaması gerekliliğini algılıyoruz. Abdeste başlarken besmele çekmek. Ebu Sufyan bin Hüveytib radıyallahu anh'ın ninesinden, o da babasından bize bildirdiğine göre şöyle demiştir kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim, bize şöyle buyurdu. Abdeste başlarken besmele çekmeyen kimsenin abdesti yoktur. Abdeste başlarken ne çekmeyenin abdesti yoktur?
Besmele çekme.
Besmele çekmeyenin abdesti yoktur.
Unutursak hocam.
Bu mezheplere göre, kimi mezheplere göre farz konumundadır besmele çekmek. İmam Ebu Hanife'ye göre farz konumunda değildir. Kişi unutmamaya dikkat çekmesi gerekliliği vurgulanır. Fıkhın içerisinde bize abdestin farzları anlatılır iken mezheplerin açıklamalarına göre. Abdest alırken ağız ve buruna su vermek. Seleme bin Kays radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Abdest alırken burnuna su verdiğinde burnunu temizle. Abdest bozduktan sonra su bulamadığında taşla temizleneceksen taş sayısını tek yap diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Ağız ve buruna bir avuçla su vermek başlığı altında Abdullah bin Yezid radıyallahu anh'tan, Yezid dedik, affedersiniz, Zeyd, Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir avucuyla ağzına ve burnuna su verdiğini gördüm Resulullah'ın. Bunu 3 defa yaptı. Yani bir avuç su aldığımızda hem ağzımıza hem de burnumuza ikisine birlikte veriyoruz. Ayrı ayrı verme rivayetleri de var kaynaklarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi olarak. Sakal aralarına su geçirmek. Osman bin Affan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakallarının arasına abdest suyunu geçirirdi. Yani abdest alırken sakallarının arasını iyice övme noktasında olurdu ve abdest aldıktan sonra da sakallarına su hilallerdi. Başı önden arkaya doğru meshetmek. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını iki eliyle önden arkaya doğru meshetti. Elini ileri geri hareket ettirerek ilk başladığı yere geri getirdi. Sonra da ayaklarını yıkadı. Yani şu şekilde yaptı Resulullah. Meshederken ellerini önden arkaya ve arkadan öne doğru getirdi. Ve daha sonra da ayaklarını yıkadı. Kulakların içini ve dışını meshetmek. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şöyle bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğunu bildirdi. Başını, kulaklarının içini ve dışını Resulullah ne yaptı? Meshetti. Başını, kulaklarını, içini ve dışını meshetti. Kulakların başın meshedilmesinden sayılması da bize bildirilmekte kardeşler. Ebu Ümame radıyallahu anh'tan rivayete göre demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdest aldı, yüzünü ve ellerini üçer kere yıkadı. Başını meshederken dedi ki kulaklar başın meshine dahildir. Yani tek başı meshettiğinde kulaklar başın meshine dahildir dedi. Parmak aralarına su geçirmek, Lakit bin Sabire radıyallahu anh'tan, o da babasından rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Abdest aldığında parmak aralarına suyu geçirmeye çalış diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize buyurmuştur. Ki Rabbim Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz hadislerle amellerimizi artıran kullarından olmamızı her birimize nasip eder. Sözlerimin içerisindeki hatalı kelimelerin her biri bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.